E, yüzeydeki altmış altı dereceye çıkıyor.
Yüzeye çıktığındaki Evet.
Onun
Ha, o zaman olur.
Onun hesabı yapıldı.
hesabı yapıldı. Yapıldı yani.
Ha, o zaman olur ama
Ha.
Yok, onda sıkıntı yok.
bin sekiz yüz metrede yetmiş üç derece ise buraya
Yok. Yok.
Yok, hayır, hayır. Hayır, oradan gelecek, su oradan
çıktığında yirmi yirmi beş derece civarlarında kalır ki
O zaman
gelecek.
bu da hiçbir anlamı yok yani.
anlamı yok ki onun.
Zaten eğer o kadar yüzeyde olsaydı biz bunu D S I ile de hallederdik. Edemiyoruz o.
Onun yönetmeliği çıktı.
Aha.
Jeotermal e, efendim şeyde e, serada eğer organize yaparsanız yüzde ellisini devlet hibe veriyor.
Ama biz, bu, biz bunu başarırız o zaman.
O tamamen ayrı bir destek değil mi efendim?
Yüzde o apayrı bir destek.
Ha, T K D K'nın ayrı bir destek.
Sadece jeotermalde veriyor yalnız.
Ama ben derim ki bizim temel amacımız buradaki çiftçilerin gelir sahibi olması açısından. Madem bana bunun yarısını devlet verecek. Eğer burada sağlayabildiysek onu, bir çiftçinin aşabileceği bir rakama doğru gidiyorsa bence buradaki yerel insanlar bunları kullansın ve inşallah öyle güzel olsun ki biz ileride bir ikinci bir üçüncü kuyunun da peşine düşelim.
Yerel dinamikle.
Evet.
Daha iyi olmaz mı? Yani ben sanki onu ne dersiniz yani?
Peki, şöyle bir durum da var burada. Buradaki araziler hep parçalı. Çiftçiler küçük çiftçi.
E küçük çiftçi olsun.
Küçük çiftçi e, yatırım devletten gelsin. Biz bununla geçimimizi sağlayalım. Şu anda Rusya pazarı var. Gelişmekte olan, ülkemize gelecek olan ve şu anda da Antalya'dan mal gidiyor buraya. Burada eğer bu şekilde bir yatırım düşünüyorsak özel sektörü düşünüp buradaki e, iş
Hayır, ben size ben size şöyle katılmıyorum.
Büyük ölçekli diyorsunuz, evet.
gücünü özel sektöre kaydırmak.
Şimdi bakın, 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 şimdi bakın çok şimdi bakın şura burada şöyle düşünün.
Çünkü kaliteli ürün üretmek önemli olan.
Burada tarımdaki e, yetkili arkadaşlar var. Seracılıkta sizin alacağınız şeyde oturup beş dekar on dekar yer düşünmeyin. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Çok daha küçük alanda olduğu zaman bu olmayacak bir iş değil. Yani onun altından kalkabilirler onlar. E bir de ailesinin de geçiminin olduğunu düşünün. Yani orada harcayacağında bir de çiçeğini diktiği zaman zaten anında satıp parasını alacak.
Şimdi
Şeyin dışında söylüyor herhalde.
vekilim, ben ziraat mühendisiyim.
Evet.
He?
Özel olarak çalışıyorum. Şu anda fındık on beş lira. Çiftçi seraya girip çalışmaz. Burada bir dönüm yerden alacağı iki yüz kilo, iki yüz elli kilo fındık seradan kazanacağı parayı girdisi olmadan getiren bir üründür.
Evet. Ben katılıyorum arkadaşa hemen. Burada büyük işletme olarak düşünmek lazım.
Burada
Yani e, ihracata yönelik e, gerekirse e, sera organize, çünkü devlet yüzde ellisini veriyor.
şimdi
Peki o zaman özel e, vatandaşla olan e, toprak işini nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz böyle bir şeyde?
şöyle bir durum da var.
Nasıl olacak?
Öyle bir şeyde özel sektör ya kiralayacak ya satın alacak peki.
Evet.
Şöyle bir durum var. Yani arazi parçalandığı zaman üretici sayısı artıyor.
Ama eğer bunu,
Üretici sayısı arttığı zaman herkesin ürettiği çeşit değişiyor. Çeşit değişince de ihracata gidecek ürün aynı kalitede olmuyor.
hayır ben şöyle size katılmıyorum. Eğer bu bir proje kapsamında Eğer e, yine bir Avrupa Birliği projesi ya da başka bir proje olarak gittiği zaman zaten harcayacağı paranın yüzde elli ile altmışını işletme giderinin zaten bir kurum karşılayacağı için kendisine zaten kalıyor yüzde kırk gibi bir rakam.
Hı hı.
E, ürettiği ürünü de satış garantisi olduktan sonra neden bunu yürütmesin ve büyük bir rakama da ihtiyaç yok. Bunu söylemeye çalışıyorum. Hani beş dekar, on dekar, elli dekar gibi çiftçi başına düşecek bir yer yok. Ödeyeceği para son derece az bir rakama indiği zaman ben bunların daha tercih sebebi olacağını düşünüyorum. Kiralama yönteminde şimdi sizin orada da bir şöyle tutarsız geldi bana. Öyle bir rakama bunu kiralayacak ki özel şey, sektör onun fındıktan kazandığının üstünde.
Cazip olmaya çalışıyor.
Siz hangi seracılıkta fındıktan kazandığını bir de onu ekliyorsunuz. Bakın fındıktan kazandığını yapacak, bu kadar işletme masrafını yapacak, onun da eline bir şey kalmaz.
Evet.
Özel sektöre de çok elverişli gelmez o zaman.
Yani e, bir lira yirmi kuruşa Antalya'dan domates çıkıyor. Çiftçiden bir, bir lira yirmi kuruşa çıkıyor.
Ama Antalya'dan çık. Antalya'dan çık. Sen aynı durumda değilsin.
Nakliyesi var. Aynı dönem vekilim. Aynı dönemde eğer buraya e, şimdi bizim en büyük sıkıntımız burada ilaç kalıntısı.
Sen aynı durumda değilsin. Size katılmıyorum.
Evet.
İkinci sıkıntımız üreticinin bilinçsizliği.
Aflatoksin.
Bakın, bakın. Adınızı şu anda anımsayamıyorum ama Hüseyin Bey.
Hüseyin.
Şimdi burada siz elli bin dekardan bahsediyoruz. Yanlış mıyım?
Evet.
Biz elli bin dekarlığa zaten burada enerjim yok benim. Lütfen bunu anla. Burada benim üç bin dekarım var. A çiftçisi düşünmez, B çiftçisi aynı işi yapar. Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Yani biz üç bin dekarlık alanda çiçek ya da başka bir sebzeyi üretecek çiftçi buluruz diye düşünüyorum. Ben o fikirdeyim. Ama tabii ki ben ne bu malın sahibiyim, ne buranın.
Önemli olan para kazandığını görmesi efendim çiftçinin.
Şimdi bizim burada amacımız aslında hep şu değil midir? Tamam, büyük bir yatırımcı gelsin, e, büyük bir yatırım yapılsın, bundan herkes faydalansın canı gönülden. Ama ne olursa olsun bir taraftan da bizim asıl buradaki benim kendi gönlümdeki şey, tamam tarıma dayalı sanayi şudur budur, bütün bunlarda en çok ben sizden de öte bunları düşünen ya da düşünebilen bir insanım. Ama burada da şu çiftçim de bir şey kazansın istiyorum. Ben de diyorum ki üç bin dekarı buradaki çiftçi yapsın.